Baba. Aa, ısırma beni Melo. Ben seni izleyeceğim şimdi. <laughs> Hadi videoya geçelim. Bırak ağlamayı ağlamayı. Kutu kutu penseyi söyle. Bir buçuk sene geçti. Bir buçuk sene. Söyleyeceksin hadi. Kutu kutu. Ee? <laughs> O kadar mı? E baba.
Hani oğluna kızına söyler gibi ya bir buçuk sene geçti nasıl öğrenemezsin diye yani. Abim benim ya. Bir daha izleyelim mi ne olur?
Ya çok güzel, ne olur izleyin.
Bir buçuk sene.
Çok tatlı.
Bırak ağlamayı ağlamayı. Kutu kutu penseyi söyle. Bir buçuk sene geçti. Bir buçuk sene.
Normal.
Söyleyeceksin hadi. Kutu kutu. Ee? <laughs>
Ya nasıl zeka bunlar bu
Nasıl gülüyor inanılır
O kadar
arkadaş? Ne
gibi değil.
mı?
güzel hayvanlar bunlar. Ya bir de beraber gülüyorlar.
E baba.
Ciddi ciddi melodiyi tutturmuş gidiyor yani.
Bırak ağlamayı
İnanılır gibi değil.
Güzel ama ilişkileri çok beğendim.
ağlamayı. Kutu kutu penseyi söyle.
Gerçekten.
Bayağı hani insan yerine koymuş.
Bir buçuk sene geçti. Bir buçuk
Oğlu, evladı, kızı gibi.
Aynen.
Bir buçuk sene oldu ya. Nasıl öğrenemezsin?
Söyleyeceksin hadi. Kutu kutu.
Çok şeker.
Beraber el.
Elmayı yerse dedi ya.
Ee?
Ee?
<laughs>
<laughs> Sonrası da yok yani.
O kadar mı?
Ay gerçekten harika.
E baba.
Sevgi selam. Ya hayvan sevgisini içinde taşıyan her şeyi içinde taşıyor.
Ay.
Ne kadar
Doğru.
Bırak ağlamayı.
güzel ki. Sevgi selam.